Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Part 72 mapindeyiz. 32. bölümdeyiz. 32 olarak sayıyorum arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Şunları da alalım bakalım. Bayağı iyi oldu bunlar tabii ki bizim için de. Şunu da al, hadi be, neyse ekmeği aldık. Ekmek de candır. Ciğerimizdir. Neyse adam oraya gitti. Biz de şuraya gitmek zorundayız. Neyse zaten durumumuz iyileş diyordum. Bu eve de biri gelseydi zaten kötü olurdu. İnşallah flying set çıkar ve neden oyun kasıyor? Onu da anlamış değilim. Şimdi 4'ü alalım. Hala oyun kasıyor. Neden oyun? Bana bunu yapma. Flying set çıkarsa çok güzel olur. Evet. Neyse diamond çıktı, ona şükredelim. Çünkü diamond kılıç yapacağız şimdi. Ulan hemen diamond. Ulan en kısa. Yok en kısa değil, bir kere daha olmuştu bu olay. İki tane iki chest açmıştım. İkisinden de diamond çıkmıştım. İlk değil bu tabii ki. Şunları da şöyle şey yapalım bakalım. Tamam neyse yani ilk PC'de Hunger Games videom, Survival Games videom. İnşallah da beğenirsiniz. Şöyle de ilerleyelim bakalım. Fazla da gelişemedik. Pek yani yapacak bir şey de yok. Şöyle alalım şunları. Bak oyun kasıyor. Nedenini de bilmiyorum hiç. Saati görüyorsunuz. Bu saatte çekiyorum. Ama Diamond Kılıç yaptığımızda iyi oldu yani. Zahmet durumumuz kötü olsun. Neyse alalım şunu da. Bir kere Golden Apple yapmıştım. Bir daha da yapamadım yani. Altından Golden Apple. Yani işte tek ben nedir? Kendi ellerimle bir kere Golden Apple yapmıştım. Öyle diyeyim ben size. Ve oyun kasıyor, bayağı kötü bu. Tabii ki bizim için. Benim için. Neden sizin için olsun? Sizin için de kötü aslında. Siz izliyorsunuz, o yüzden kastığı için de kötü yani. Şimdi alalım. Şuradaki tier 1'da alalım. Yay falan çıkar belki. Aynen çıktı yay. Neyse. Şöyle yiyelim şu mantar çorbamızda. Bu arada <laughs> challenge'lara başlayacağım. Ama bir iki haftaya başlarım belki ama belli de olmaz. Başlayamam da. Bu videoyu arkadaşlar Cuma günü çekiyorum. Neden böyle oluyor? Bir şey mi oldu? Kasıyor gördüğünüz gibi. Cuma günü çekiyorum.
Evet, cuma günü çekiyorum da bakayım. Uzun olmasın video. Uzun olursa ben gece upload'ı bırakırım. Saat 10 gibi bırakırım ama ne zaman yüklenir onu da bilmiyorum. Şuradaki double tier 2, eline double'ı. Tier 2'ydu sanırım bu. Aynen. Ama nasıl bir tier 2'dur bu ya. Neyse, bot çıktı. Normalde bana buradan filan set falan çıkardı ama ya bu da iyidir yani hiç yoktan. Neyse. Normal rotama da gidemedim. Neyse yani neyse. İyi ki o chest'ten de ortadan da iyi item çıktı. Zincir set de iyidir açıkçası. Şunu da yedik, bunu da alalım şuraya. Bir de şöyle koyalım. Tamamdır. İlk videomu da beğenirsiniz inşallah, Survival Games videomu. P'den de sayıyorum. Neden? Çünkü uğraşamam tabirden başlamak için. Yani ben cümle kuramıyorum. Siz anlamışsınızdır. Neyse. Şuraya da gidelim. Almışlardır ama ya. Almamışlarsa bizim için bayağı iyi olur. Orada da tier 2 vardı bu evde sanırım. Yani sanırım. Ha aynen vardı. Diamond falan çıkıyordu bana genellikle burada. Ama gelmişler. Yapacak bir şey yok. Neden tüy yaptım? Aynen almışlar. İzin de bırakmışlar köpekler. Aa, neyse almışlar işte ya. Ama gene de bakmak istiyorum. Burada chest var mıydı hatırlamadım. Ha şurada vardı, bir de burada vardı. Tamamdır. Almamışlar lan. Hangi salak pumpkin? Hangi salak balkabağı turtasını almaz? Şöyle de alalım şunları. Bize kask çıkmadı, ona şaşırdım. Aynen kask çıkmadı ya. Hadi şuradaki chest'ten bir kask çıkarsa güzel olur. Ama bayağı bir demirimiz oldu artık. Lan neden ben okları bırakıyorum? Unutsaydım bayağı bir söverdim. Şöyle bir bayağı bir ok yapabiliriz. Birazcık da çubuk lazım ama. Şunu at, şöyle bir FNS yapalım bir tane. Tamamdır. Hatta hepsini harcayalım FNS'e. Yok, ok yapacağız. Birazcık çubuk lazım bana sadece. Açıkçası. Bu FNS'ler de bana yeter. Demir kılıç yapacaktım. Ama bizim elmas kılıcımız var. Aha adam ölmüş lan. Yemeklere gel. İşte bu. Yemek. Mantar ya da ölmemiştir lan. Mantar çorbasını bazı kişiler atıyor açıkçası. Bu kasmadan dolayı da özür diliyorum hepinizden. Bu oyun fazla gelişemedik. Zaten ilk oyunum. Evet, çubuk çıktı güzel.
Şimdi ortaya gideceğim. Bana hep lan bu bölümde nedense hep bana ok falan çıkıyor. Demir çıkıyor. Bayağı bir demir çıktı açıkçası. Bunları da biriktireceğim ya. Harcamayacağım. Demir bir şey yaparım belki. Daha çok demir çıkarsa daha iyidir yani. Şurada da bir chest mi vardı? Tier 2 vardı sanırım ama almışlardır. İşte bir yerlerdeydi. Hatırlamıyorum pek. Burada bir savaş olmuş. Aha, kaskı çıktık beyler. Tamamdır, o kadar da iyi değil aslında ama hiç yoktan iyidir. Kafamız üşümez. F3'a çekiyorum ama gene de drop yemeler falan oluyor. Kendimize iron bot yapalım diyeceğim ama iron botumuz var. Şuradaki rotaya da gideceğim. İnşallah almamışlardır ama almışlardır diye düşünüyorum. Evet. Buraya da gelinen bir rota açıkçası. Şurada bir crafting table aynen buradaymış. Tamamdır. Ok yapalım biz kendimize. Bayağı bir ok yapabiliyoruz. Evet, 35 tane okumuz oldu gördüğünüz gibi. Çubuğumuz biraz, bir tane daha olsaydı belki. Bir dörtlük daha yapabilirdik aynen. Neyse, 39 tane olurdu yani. Şöyle inelim aşağı. Ama burayı almışlardır ya. Şuradaki chest'i alalım. İnşallah almamışlardır. Aynen almışlar beyler. Aha lan, almamışlar sanırım abi. Almamışlarsa bizim için bayağı iyi olur. Bütün rotaları toplamış olurum. Benim rotalarım yani. Ama ben bu rotaya fazla da gelmiyorum. Sevilen bir rota burası da. Bazıları geliyorum. Double tier 1. Tier 1 miydi? Tier 2 muydu? Onu da bilmiyorum da almışlar aynen sanırım. Böyle bok şeyler çıkmaz mı? Şunu alalım bakalım. Şuradan gelmemiz lazım normalde de. Crafting table'dan bir şey yaptığımız için buradan geldik. Neden ben bunları yiyorum ya? Golden apple yaparız belki. Şu ekmeklerimizi yiyelim biz. Şu aşağısı da hiç bilmiyorum. Çok da karanlık olduğu için gitmiyorum aşağısına. Ve deathmatch. Deathmatch. Zırhımız açıkçası kötü biraz. Oha lan, ilk kez bu kadar iyi görebiliyorum. Brightness full'de. Bir zahmet görelim değil mi? Brightness full'de. Labirent gibi bir şey bu da arkadaşlar. Hiç gitmedim buraya. Bakalım ne varmış burada. Oo, chest var iki tane. Abi ama bizim botumuz var abi. Bunlardan hepsinden bizde var. Bundan hepsinden bizde var. Neden birleştirdiysen deathmatch başlıyor. Hepsi bizde var. Neyse, burayı da öğrenmiş olduk. Güzel bir rotaymış. X de tier 2 sanırım. Bu neymiş?
Ananı korktum lan. Bokunuyum. O yüzden böyle karanlık oluyormuş. Anladım, tamam. Gelmişlerdir o zaman buraya. Baya bir yemeğimiz var. Bakalım rakibimizin durumu bayağı iyi, aynen. Tamamdır. Şöyle diamond kılıcı gösterelim. Ya ölsem bile atacağım bu videoyu. Bari bir golden apple'ımız olsaydı ya. Reis oku çekiyor, bak bak nasıl oku atıyor. Ama oyunumuz birazcık da kasmasaydı daha iyi. Ana! Demir chestplate. Evet evet, demir demir. Abi demir. Belki alabiliriz lan. Abi okladık. Şunu yiyelim. Şu map'in ortasını pek de sevmiyorum ya. Ok yemeyi de hiç sevmiyorum açıkçası. Reis boşuna ok atıyor. Reis neden boşuna ok atıyorsun? Golden apple yok muymuş adamda, yokmuş, tamamdır. İlk o chest plate'i ve kafalığı bulduk. Belki şimdi adamı alabiliriz lan. Boss ben, boss ben, boss ben. Hadi lan beyler. Hadi. Abi kasma ne olur, kasma. Kasma kasma kasma. Şöyle bir F3 F3. Tamamdır, çektik F3. Kızım boşuna ok atıyorsun sen ya. Böyle ok atılır bak. Amin'den öğren. Hadi beyler. Alıyoruz mu full seti? Hadi. FG gücü. Hadi. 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 Abi biz de bayağı bir ok yedik hayır ya. Ölürsem bayağı üzülürüm ya. Birazcık canımız rejenlensin, bekleyin beyler. Şöyle de birazcık defansif oynamaya geçiyorum açıkçası. Şöyle boss ben. Adamın... Abi ciddi misin ya? Ben bunu kazandım sanıyorum abi. Ezik yazın şöyle de. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz kadardı. Videoyu beğendiyseniz yani beğenin yani, bayağı iyi oyun oldu bence. Neden böyle uçuyoruz biz ya? GG yazıyor bir de şerefsiz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz yorumla like atmayı unutmayın. Görüşürüz, çıkalım ve bay bay.